Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü. Hiç düşündün mü? Hayatındaki o tarifsiz boşluğu, anlam arayışını ve bir türlü dinmeyen o zihin yorgunluğunu. Dünyadaki tüm başarılar, tüm ilişkiler, tüm zenginlikler, hiçbiri kalbindeki o arayışı tam olarak dindiremiyor, değil mi? Çünkü kalbin aradığı şey, maddi bir karşılık değil, mutlak ve en büyük hakikat. İşte tam da bu hakikati, Kur'an'ın en kısa surelerinden biri olan İhlâs Suresi barındırır. Sadece birkaç ayetten oluşan bu mucizevi sure, neden Kur'an'ın üçte birine denk geldi ve neden onun sırrını anlayan bir kalp tüm dünyaya kafa tutacak kadar güçlenir? Sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu video sadece bir surenin tefsiri değil, aynı zamanda kalbinizin en derinliklerinde aradığınız o mutlak gerçeğe yapacağımız bir yolculuk. İhlâs Suresini sadece dilimizle okumakla kalmayacak, onun manasını ruhumuzda hissedecek, tevhidin saf ve arınmış nuruyla aydınlanacağız. Bu manevi yolculuğa başlamadan önce, kalplerimizi ve zihinlerimizi açmak, İhlâs Suresinin sırlarını anlamayı Rabbimizden dilemek için hep birlikte samimi bir dua ile yönelelim. Ya, ey zatında bir ve tek olan, ey tüm kainatın kendisine muhtaç olduğu ve hiçbir şeye muhtaç olmayan samet olan Allah'ım, bizi sana tam bir ihlas samimiyet ile yönelen kullarından eyle. Ya, İhlâs Suresini sadece dilimizde okumakla kalmayıp, manasını tüm hücrelerimizde hissedebilmeyi bizlere nasip et. Kalplerimizi şirkin en küçüğünden bile temizle. Bizi sadece seni bir bilen, sadece senden yardım dileyen ve sadece sana güvenen kullarından eyle. Bu duanın ve okuyacağımız bu mübarek surenin hürmetine tüm dertlerimize deva, gönlümüzdeki sıkıntılara ferahlık ver. Bizi bu dünyada senin yolunda, ahirette ise cennetinde bir gelenlerden eyle. Amin. Sevgili dostlar, dualarımızla kalbimizi ve zihnimizi hazırladığımıza göre şimdi bu mübarek surenin kelimelerine yakından bakalım. İlk olarak surenin okunuşunu ve anlamını hep birlikte dinleyelim. Arzu ederseniz siz de tekrar edebilirsiniz.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. De ki, o Allah bir tektir. Allah eksiksiz, sameddir, bütün varlıklar ona muhtaç, fakat o hiçbir şeye muhtaç değildir. Doğurmadı ve doğurulmadı, ona bir denk de olmadı. Şimdi gelin, bu dört ayette saklı olan o muazzam tevhidi ayet ayet keşfedelim. Kul huvallahu ehad de ki, o Allah bir ve tektir. Bu ayette geçen ehad kelimesi sadece sayısal bir birden çok daha fazlasını ifade eder. Arapçada vahid kelimesi sayısal birliği belirtirken, ehad hiçbir eşi, benzeri veya parçası olmayan mutlak, bölünmez ve benzersiz bir birliği ifade eder. Bu ayet, Allah'ın zatında, sıfatlarında ve fiillerinde tek ve eşsiz olduğunu ilan eder. İnsan zihni genellikle her şeyi ikili, üçlü veya çoklu gruplar halinde düşünmeye yatkındır. Bu ayet ise aklımızı bu kalıplardan kurtarıp tüm varoluşun tek ve mutlak bir kaynağı olduğunu hatırlatır. Bu idrak, kalbe derin bir huzur verir. Çünkü sığınılacak tek bir güç, hesap verilecek tek bir merci vardır. Allahus Samed, Allah Samed'dir. Samed ismi, belki de surenin en derin anlamlarından birini taşır. Samed, tüm yaratılmışların her türlü ihtiyaç için kendisine yöneldiği, ancak kendisinin hiçbir şeye muhtaç olmadığı varlıktır. O ne yer, ne içer, ne uyur ne de yorulur. O, her şeyi yönetir ve hiçbir şeye dayanmaz. Bu ayet, insan kalbindeki boşluk hissini en iyi açıklayan ayetlerdendir. Çünkü insan, ne kadar çok şeye sahip olursa olsun, Samet olan Allah'a muhtaçtır. Bu bilinci kazandığımızda, tüm ihtiyaçlarımız için sadece O'na yöneliriz ve kalbimiz gerçek bir dayanma noktası bulur. Yelit ve yulet. O, doğurmadı ve doğurulmadı. Bu ayet, yüce yaratıcının yarattıklarına benzemediğini kesin bir ortaya koyar. Onun bir babası olmadığı gibi bir çocuğu da yoktur. Bu, Allah'ı insan gibi doğma ve üreme döngüsünden münezzeh kılar. Bu ayet, özellikle Allah'a oğul veya kız evlatlar isnat batıl inançları ve mitolojileri kesin olarak reddeder. Bu ayet, onun ne başlangıcı ne de sonu olduğunu, mutlak varlığıyla tüm zaman ve mekanın dışında olduğunu vurgular. Ve yekûn lehu kufuven ehad, hiçbir şey onun dengi olamaz. Surenin son ayeti tüm bu iddiaları nihai olarak özetler. Küfü bir şeyin denk, eşit veya benzeri olmak anlamına gelir. Bu ayet, Allah'a ait olan hiçbir sıfatın, hiçbir gücün, hiçbir kudretin, hiçbir yaratılmışta bulunamayacağını ilan eder. O, eşsizdir. O, tek ve mutlak olandır. Ne bir eşi, ne bir benzeri, ne de bir ortağı vardır. Bu ayet, kalbimizi her türlü şüpheden ve gizli şirkten temizler, bizi sadece Allah'a kul olmaya davet eder. Sevgili dostlar, İhlâs Suresini anlamak, kalbimizi aydınlatan ilk adımdır. Ama bu aydınlanmanın ışığıyla ne kadar ileri gidebileceğimizi gösteren bu surenin sayısız fazileti vardır. Peygamber Efendimiz bu surenin faziletini şöyle açıklamıştır. Nefsim, kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki o İhlâs Suresi Kur'an'ın ne üçte birine denktir. Bu hadis, İslam'ın temel direği olan tevhidin, yani Allah'ın birliğinin ne kadar önemli olduğunu gösterir. Yani bu sureyi üç defa okumakla Kur'an'ın ne tamamını okumuş gibi sevap kazanırız. Yine başka bir hadiste Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Her kim sabah ve akşam üçer defa İhlas, Felak ve Nas surelerini okursa kendisine her şeye karşı yeterlidir. Bu, bu surenin sadece manevi değil, aynı zamanda maddi ve fiziksel tüm sıkıntılara karşı koruyucu bir kalkan olduğunu gösterir. Modern dünyada zihnimiz sürekli ve olursa kaygısıyla meşgul. İhlâs suresini okumak, kalbimizi ve zihnimizi tüm bu karmaşadan arındırır. Ahad ve Samed isimlerini idrak etmek, bizi her şeye gücü yeten, hiçbir şeye muhtaç olmayan bir gücün varlığına teslim eder. Bu teslimiyet, ruhumuza inanılmaz bir huzur zihnimize ise eşsiz bir dinginlik verir. Bu sure, kalbi gizli şirkten temizler. Bazen farkında olmadan umudumuzu bir insana, bir makama veya bir eşyaya bağlarız. İhlâs Suresi bu tür ince bağları keserek kalbimizi sadece ve sadece Allah'a bağlar. Bu, tevhidin en saf halidir. Ashabdan birisi, namaz kıldırırken her rekatta Fatiha'dan sonra İhlâs Suresini okuyor, sonra bir başka sureye geçiyordu. Bunu her rekatta yapıyordu. Diğer sahabeler bu durumu şaşkınlıkla karşıladı ve durumu Peygamber Efendimiz'e anlattılar. Peygamberimiz o sahabiye bunu neden yapıyorsun diye sordu. Sahabi, ya Resulallah, bu sureyi çok seviyorum. Çünkü onda Rabbimin sıfatları anlatılıyor, dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz tebessüm etti ve şöyle buyurdu. Ona söyleyin, bu sureye olan sevgisi onu cennete götürür. Bu kıssa bize sureyi sevmenin, Allah'ı sevmenin bir göstergesi olduğunu ve bu sevginin kişiyi en güzel makamlara ulaştırabileceğini gösterir. Sevgili dostlar, İhlâs Suresini anlamak ve sevmek, ruhumuza kattığımız en büyük manevi zenginliktir. Bu hazineyi hayatımızın her anına taşıyabilmek için onu sık sık okumayı bir alışkanlık haline getirmeliyiz. Günlük namazlardan sonra her farz namazın ardından üç kez İhlâs Suresi okumak, kalbinizi tevhid üzerinde sabit tutar ve büyük sevap kazandırır. Yatmadan önce, Peygamber Efendimizin sünneti üzere yatmadan önce İhlas, Felak ve Nas surelerini üçer defa okumak, tüm kötülüklere ve tehlikelere karşı manevi bir kalkan oluşturur. Sıkıntılı anlarda, kalbiniz daraldığında, bir sıkıntı hissettiğinizde hemen İhlâs Suresine sığının. Samet olan Allah'a sığınmak, tüm korku ve kaygılarınızı giderir. Unutmayın, İhlâs Suresi sadece birkaç ayet değil, aynı zamanda ruhunuzun ve kalbinizin anahtarıdır. Onu okuyarak kalbinizi tevhidin nuruyla aydınlatmış olursunuz. Şimdi bu surenin sırrını anlamayı bizlere nasip Rabbimize tüm samimiyetimizle, gönülden bir yakarışla yönelelim. Ya bize İhlâs Suresinin derin anlamlarını anlama ve onunla amel etme basiretini nasip eyle. Kalplerimizi riyadan, gösterişten ve şirkin en küçüğünden bile temizle. Bizi sana tam bir ihlas ile yönelen ve sadece senin rızanı gözeten kullarından eyle. Ya Rabbel Alemin, bu duanın ve okuduğumuz bu surenin bereketiyle tüm hastalıklarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza eda nasip eyle. Bizleri tevhid üzere yaşat ve imanla ruhumuzu kapseyle. Kıyamet günü sana sadece temiz bir kalp ile varabilmeyi bizlere lütfeyle. Amin. Unutmayın, bu video kendi iç dünyanızda bir rehberdir. Videoyu faydalı bulduysan, beğenerek ve sevdiklerinle paylaşarak daha fazla insanın bu manevi huzur pınarından faydalanmasına vesile olabilirsin. Yeni şifalı dualardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videomuzda buluşana dek Allah'a emanet olunuz.